Bu asgari ücretle balık alması zor adamın.
Çok zor.
Çok zor.
Asgari ücretle her şeyi yapması zor.
Hiçbir şey. Zaten kirayı verdim, geriye bir şey kalmıyor İstanbul'da.
Evet, hiçbir şey kalmıyor başkanım.
Şu daire yirmi bir bin liraymış asgari yani şey kirası.
Başkanım nasıl olacakmış?
on yedi bin lira adam maaş alıyor. Nasıl geçinir? Ondan sonra nasıl gelsin balık alsın?
Veya başka bir şey yapsın.
otuz bin lira yapalım diyoruz asgari ücreti. otuz altında biz yokuz diye de sloganı var. otuz olursa asgari ücret işler düzelir mi biraz? Milletin eli borarır.
Güzel, güzel başkanım.
Düzelir değil mi?
Zaten ondan aşağısı inanın çok sıkıntılı.
Çok sıkıntı, çok. Ben, ben de bir tek size güveniyorum.
Güven tabii bize.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Geçen sene seksen lira satıyorduk.
Bak geçen sene seksen, şimdi yüz elli. Neredeyse iki katı. yüz altmış olsa iki olacak.
yüzde yüz arttı.
Her şey yüzde yüz artmış. Emekliye yüzde yirmi beş veriyor, otuz veriyor. Şimdi asgari ücrete otuz vereyim diyor. Öyle olsa perişanlık.
Sıkıntı başkanım.
Bu geçen sene kaç paraydı, bu sene kaç para?
Vallahi geçen sene kaç liraydı? yüz elli iki yüzdü. Şimdi üç yüze zor satıyoruz yani.
Yani yüzde yüz, bak bu pazarda daha bir tane duymadım yüzde yüzün altında fiyatı arttı.
Aynen.
yüz elli idi, üç yüz oldu diyor.
Aynen öyle.
Geçen sene sattığına göre satışların durumu nasıl?
Yok. Şu anda işler çok kötü.
Ne kadar düştü?
Yani yüzde yüz düştü diyebilirim. Masraflar arttı.
Fiyat yüzde yüz arttı.
Aynen. Bir de şunu söyleyecektim başkanım.
Millette para yok. Bak.
Şuraya şey koymuşlar.
iki bin iki yılında en düşük memur maaşı on dört buçuk çeyrek altın alıyormuş, şimdi yedi buçuk.
Yedi buçuk doğru.
Bir en iyi durumda olan yine memur.
Evet.
Emekli maaşı sekiz altın alıyormuş, iki buçuk.
Aynen.
Beş buçuk çeyrek altını kayıp adam.
<laughs> Aynen.
Asgari ücret yedi çeyrek alıyormuş, üç, dört çeyrek altın kayıp. Akıl alır gibi değil yani.
Çok kayıp, çok.
Onu nasıl alacak bu?
Aynen öyle.
Bunu vereyim mi sana kalsın?
Tamam kalsın. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
İşler berbat.
Bu geçen sene kaç paraydı?
yüz elli liraydı.
Şimdi bak her yerde aynı.
üç yüz elli.
Ya iki kata çıkmayan bir tane fiyat duymadım.
Doğrudur.
Satışlar geçen seneye göre?
Geçen sene göre berbat.
Yani ne kadar düştü?
yüz elli aşağı yukarı düştü.
Yarı yarıya. Yani fiyatlar iki katına çıktı. Yarıya.
Yarı yarıya.
Neden? Çünkü millette para yok.
Doğru söylüyorsunuz.
Buyurun efendim.
Erdoğan Bey bu pazara girebilir mi?
Giremez.
Heh, teşekkür ederim.
Zaten Erdoğan eskiden şöyle konuşuyordu. Bunlar pazara gelebiliyor mu? Bunlar oturuyorlar sizi de konuşabiliyor mu? Hep hayır diyordu vatandaş. Erken seçim şart diyordu. Şimdi ben soruyorum. Erdoğan pazara gelebiliyor mu?
Giremez.
Hatırını sorabilir mi?
Soramıyor.
Ne yapmak lazım o zaman? Madem pazara gelemiyorsun, sokağa çıkamıyorsun, seçime gideceksin artık.
Doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Tamam.
Ayrıca bir tane çekebilir miyiz?
Gel canım.
Allah bağışlasın. Kantinlerin fiyatlarını düşürsünler. Pahalı mı kantin? Tost kaç para?
Tost otuz otuz elli falan arası var.
otuz elli arası. Pahalı mı geliyor sana? Harçlık kaç para?
Harçlık yirmi yirmi on falan var.
Eyvah. Yani bir harçlıkla bir tost alamıyorsun günlük. Onu düşürsünler. İnşallah biz iktidara gelirsek, ülkeyi yönetirsek söz veriyorum sana düşüreceğiz. Bir de biz şöyle bir şey yapacağız. Her gün okulda size sıcak yemek vereceğiz bedava. İyi olur mu? Tamam. O zaman kantine de ihtiyaç kalmaz.
Arada tost dağıtırız yine bedava. Tamam hadi. Nasıl yapalım röportaj? Gel.
Her şeyler var.
Al bak, sö- söyle bakalım.
Şimdi ilk öncelikle ekonomi çok kötü. Ee, her şey çok pahalı. Şimdi e, mesela her şey çok pahalı olduğu için çalışmak çalışmak zorunda kalıyoruz. Her şey e, yani fazlasıyla e, hemen şu karşıdaki, evet.
Nerede çalışıyorsun? Pazarda.
E, e, domates satıyorum.
Ne yapıyorsun, ne satıyorsun?
Her şey çok pahalı. Yani de Filis, e, İsrail'in yaptığı şeylerden dolayı e, çok şey yapıyorum. E, İsra- evet, evet İsrail'i kınıyorum.
Kınıyorsun İsrail'i.
Filistin'deki çocuklar ölmesin. Bu çocuklar dünyada bu çocuklar öldürülmesin.
Helal olsun.
Aferin. Aferin. Aferin sana. doksan lira mı?
Evet.
Geçen sene kaç paraydı bu okullar açıldığı sıra?
otuz beş lira.
otuz beş. Şimdi olmuş doksan.
Evet.
Alabiliyor millet?
Yani çok zorlanıyor.
Çok zorlanıyor. Çok zorlanıyor. Çocuğa kalem alacak, otuz beşlik kalem olmuş doksan.
Evet.
Yüzde üç yüz artmış. Bir de enflasyon diyorlar ki inanın yüzde elli düşüyor düşüyor. Mümkünü yok.
Mümkün değil.
Şey, kırmızı kalem yirmi. Geçen sene kaç paraydı?
beş lira.
Bak beş liradan yirmi oldu. dört kat artmış. En çok bu okul kırtasiye masrafları arttı diyorlar. Millet nasıl yapacak? Çocuk istiyor. Bir de yani kendine bir şey almayınca kolay da çocuğa almamak çok zor.
Evet, zor. Çok zor. Çok zor bir durumdayız daha doğrusu. Yani geçen sene nasıl çalışıyordu dükkanımız, şu an nasıl çalışıyor? Çok Evet, çok azaldı.
Çok azaldı değil mi? Esnaf da aynı şeyi söylüyor. Yani şey, pazar esnafı da aynı şeyi söylüyor.
Evet, pazar da öyle.
Çok kötü. Zaten bir yerde iş kötü oldu mu emin ol bak pazarda düşük oldu mu eczanede de düşük, kırtasiye her yerde düşük. Ama en çok zorlandıklarından biri de şey, okul ve kırtasiye masrafında hep söylüyorlardı, bak senden gördüm. Yüzde dört yüz artış var.
Evet.
Millete yüzde otuz zam vermeye kalkıyor. Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. Sağ ol, hayırlı işler.
Sağ olun Özgür Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Poğaça, simit.
Evet efendim, küçük esnaf.
Ka- evet, küçük esnaf. Eskiye göre
Yüzde otuz düşük bu, bu dönem.
yüzde otuz
Yani bize göre okul sezonu açılınca biz okula bağlıyız.
artması lazım. Çocuklarda para yok yani.
Yani öyle gözüküyor.
Birisi dedi ki demin bana, kantin fiyatlarını düşürür müsünüz dedi. yirmi lira harçlık alıyorum, otuz lira tost yiyor çocuk.
Aynen öyle.
Çok kötü, çok. Ki yirmi lira da yani şöyle düşün, yirmi lira harçlık veriyor adam ki çok düşük yani, bir tost alamıyor çocuk okulda.
Evet.
O bile dört yüz lira bir maliyet ayda yani.
Kesinlikle.
Kırtasiye kırmızı kalem beş liraymış, yirmi olmuş. Sizin poğaça geçen sene kaçtı, şimdi kaç?
Yani geçen sene poğaçalarımız ne kadardı? Yani sekiz lira civarıydı. Şu anda on iki lira.
on iki lira.
Evet.
Ki normal zam yapmıyorsunuz. Yani yaparsan alamıyor.
Ya biz daha, biz daha düşüyoruz yani normalde piyasada on beşten aşağı poğaça veren yok yani.
Düşürüyorsun.
Biz burası biraz daha kırsal kesim, biraz daha şey olduğu için.
Siz on iki yapıyorsunuz ki biraz olsun. Kârdan fedakarlık.
Aynen kendi işçiliğimizden fedakarlıktan.
Kendi emeğinle indirim yapıp satış yapmaya çalışıyor.
Yani işte ne yapayım?
O da bu semtte başkanım.
Evet, evet.
Başka bir semtte olsa bunu <laughs> alamazsın da yani.
Biraz ilkokul öğrencileri olduğu için biraz daha harçlıklar düşük oluyor.
Evet, evet.
Yani lise falan olsa belki yüksek harçlık olabilir de.
Kaç para harçlık alıyorlar genelde?
Yani aşağı yukarı iki poğaça bir meyve suyu olarak hesaplarsak bir öğrenci e, nedir? kırk lira gibi bir şey.
kırk lira vermesi lazım.
Aşağı yukarı.
Peki kırk lira alabiliyor mu öğrencilerin kırk lira harçlık? O çocuk diyor ki harçlıklar hep yirmi lira diyor bana.
Doğrudur.
Yani bir gün alsa bir gün alamıyor.
Yani zorlanıyor insanlar.
yirmi,
Poğaça alsa meyve suyunu içemeyecek.
Kesinlikle öyle. Birinden birini kesmesi lazım.
yirmi lira da ayda altı yüz lira yapar başkanım. Her adam bunu vereme, veremiyorlar.
Tabii. Veremiyor. Bir de bir çocuk yok ki.
Gerçekte veremiyorlar. E nasıl nasıl geçinsin?
Hadi bakalım öde. Geçinilmez.
Emeklinin aldığı para belli. Aldığımız on iki bin beş yüz lira nasıl geçineceğiz?
E Y T'lilere çift dikiş yapacaksınız deyip yapmıyordu. Emekli etti, on iki bin lira maaş bağladı, yallah.